Aa, çok güzel.
Anne bu değil.
Bak burada da var, gel.
Ne?
Buralarda da var, gel. Başka?
Ne?
Başka? Aa, onu indirmiyoruz. Hayır.
Ne? Ka?
Bakayım nasıl bir şeymiş o. Aa,
Ma ma.
bak. Bir şey varmış. Aferin sana. Yap bakalım. Hayır. Çeviriyoruz. Bak böyle. Aa, elime geldi. Hayır. Elini getirme oraya.
Anne gel.
Ondan mı istiyorsun?
Aha.
Tamam.
Aça.
Hayır, şimdi açamayız. O açılmış, gel değiştirelim.
Anne bak bu güzel. Bu a.
Bakalım, tamam. Hadi aldık bunu, başka?
Yo.
Duruyor da. Hayır, sakın.
Ha?
Hadi başka? Olmaz. Ne var içinde?
O. Dede.
Hadi başka al gidelim. Hayır, ondan var evde.
Var.
Evde var ondan. Evde var. Başka bir şey al anneciğim.
Dede.
Top buldu.
Anne.
Efendim.
Ha. Ba. Ba.
Çok güzelmiş o.
Ha.
Anne.
Efendim?
Kalk bana. Anne. Anne bak.
Ayla.
Ne? Baba.
Gördün mü? Bunu gördün mü?
Ne?
Bak. Aa, bak Ayla bu da varmış.
Ne?
Bak.
Baba.
Evet.
Aç bana. Anne anne.
O çıkmıyor.
Ne?
Çıkmıyor.
Ne? Ne? Ya bak.
Bak.
Ne?
Çalıyor mu acaba? Aa, pili yok galiba.
Anne bak. Ha? Ka. Anne ka. Cici. Anne. Ba.
Hayır. Yüzüne yaklaştırma.
Ay. Ne?
Bu oyuncakta şeker varmış biliyor musun? Bakalım. İşte. Aa, sticker da varmış. Bak kelebek çıktı sana. Aa, bisikletine yapıştırırız.
Ne?
Bisikletine yapıştırırız. Şeker yiyecek misin?
Ne?
Açayım mı?
Hı hı.
Açalım mı?
Hı hı. Ba.
Aha. Bak şimdi bak. Ayla, aç ağzını. Ne oldu? Patlıyor mu? Patlayan şeker. Gördün mü? Hayır, bir şey olmaz. Şeker o. Kapat ağzını. Kapat. <laughs> Elinle değil, kapat ağzını. Böyle böyle yap. Ah.
Böyle yapsana. Ayla çok güzel. Aa! Beğendin mi? Vereyim mi bir daha? Ben bundan içebileyim bakalım. Işığı hala yanıyor mu? Aa, evet. Bitti. Al.